Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber <coughs> Team Skywars serimize başlıyoruz. Yani bildiğimiz Skywars serisi ama Mineplex serverında olan takımlı Skywars. Kamera bayağı oynamış olabilir. Geliyorum, bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dur şunu alalım. Alırım. Allah. Hay dur. Dur o adama da yapıverelim bari. <coughs> Hatta dur lan şu garibana da yapalım. Karı al. Bak elmas kılıç attım oraya. Salak. Höyt. Sen bilirsin vallahi bak atarım. Atayım mı lan? Atayım mı lan? Sen istedin, hadi görüşürüz. Kendisi istedi yani, ben ona gel vereceğim sana dedim. Bu ne ya, Allah Allah. Şöyle heh dur. Dur tamam, kartopucu geçtik ha. Aha tamam ya. Hadi git. Aha vurdum adamı birkaç kez. <gasps> Sövmeyin. Sövmeyin. Püh. Olsun. İlk elin günahı olmazmış. İlk elin günahı olmaz. <coughs> Bu arada MyPlex serverındayım. Yeni bir video çekme programı buldum. Yani inşallah size bokluk yapmıyordur. Yaparsa da zaten yorumlarda belirtirsiniz.
Belirtirseniz sevinirim. Yani bir daha da bunu çekmem, önceki video çekme programıyla çekerim. Abi gelsene bir sen, gel bir ya. Dur dur sıktıracağım. Aaaa! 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 Aşağıdaki chest benim. Aşağıdaki chest benim. Aa dur. Aa, vallahi alırım, alırım. Hop. Sen nereye gidiyorsun? Hah gitti, o gitti. Aa! Aa, bir tane toprak var sadece bizde de. Yeri kaz, yeri yeri kaz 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 abi kaz. Kaz kaz. Aa. Ama ben bunu en azından yarımı böyle öyle. Şimdi aklıma geldi. Şöyle kazalım o zaman yani. Bu arada diamondları da alalım. Kılıç yaparız. Biz bir ortaya gidelim. Zaten ben başka bir şey yapmayı düşünmüyorum da. Kardeş sen ne yapıyorsun? Hepsi o adamın yüzünden ya. Küstüm, oynamıyorum ya. Bu sefer de tek kişilik survival. Bu sefer de tek kişilik survival oynayalım. Küstüm ya adama ya. Tövbe yarabbim. Allah Allah ya. Gerizekalı ya.
Vallahi gerizekalı ya. Lava room park. Oha, burada lav parkuru mu var? Ama geçilemiyor. Geçilemiyor. Bu arada <coughs> Mineplex serverındayım. Ya tepede yazıda görmüşsünüzdür. Siz de gelirseniz yani benim ne zaman girip girmeyeceğim belli olmuyor ama gelirseniz sizle beraber yani görüşürsek oynarız. Şunlar zaten çöp. Şuradan. Skywars'u hiç oynamadım. Ah! Ne ara geldin? Bu seriyi atacağım ama çok fazla ilerleyeceğini sanmıyorum. Neyse, bugünlük bu kadar. Tepemin tası şu an attı yani. Neyse. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için elinize sağlık. Videoyu beğenip yorum atmayı ve özellikle de abone olmayı unutmayın. Abone. Neyse. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.